Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğalar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar sizin burcunuzda gerçekleşecek olan bir dolunay var. Tabii ki de sizin burcunuza etkileri niyetiyle bir okuma olacak. Bakalım kartlar neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili boğalar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Evet, genel enerjileri yorumlamak için üç kart çekelim. Kılıç altılısı, kupa beşlisi ve değnek altılısı. Şimdi sevgili boğalar, maddi manevi fark etmeksizin zorlu bir süreci artık geride bırakıyorsunuz. Kupa beşlisi ve kılıç altılısı bize şunu söyler. Geçmişte ne yaşadıysan yaşadın. Yaşadın olumlu ya da olumsuz fark etmeksizin tüm olaylar senin hayrınaydı. Hayatını tamamlayan enerjilerdi. Bakın değnek altılısının verdiği bir diğer mesaj sorumluluk alıp yoluna devam etmektir. Hedefine odaklanmaktır. Yani e, başarısızlıklarınız ya da beklentilerinizi karşılamayan sonuçlar, hayal kırıklıklarınız, keder, üzüntü, öfke, bunları artık geride bırakıp kendinize yeni bir başlangıç yapmak için sorumluluk bilincine geçmeniz gerekiyor. Kılıç altılısı dalgalı sulardan sakin sulara geçen bir mesaj verir. Yani sizin zihninizi yoran, sizi yıpratan bir süreç artık geride kalıyor. Yeni bir başlangıç için harekete geçiyorsunuz sevgili boğalar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Şöyle kameramı da düzelteyim arkadaşlar. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Denge kartı, Değnek ikilisi, kılıçası, çok güzel. Kupa onlusu ve kılıç değnek şövalyesi. Şimdi den-, değnek ikilisi ve denge kartı arkadaşlar, hayatınızda şu anda beklediğiniz, haber alamadığınız ya da bir türlü denge yakalamadığınız durum ya da durumlarla ilgili artık böyle bir kontrol sağlama, düzen sağlama ve denge sağlama durumları yaşayacağınızın müjdesini verir. Ve kılıç asıyla beraber belirsizlik olan tüm durumlar netleşecek. Kupa onlusu ve değnek şövalyesi bize şunu söyler. Özellikle de hedeflerinizle ilgili tamamlanma enerjileri için, onları tamamlamak, hedeflerinize varmak için harekete geçeceğiniz bir süreci de temsil ediyor. Yani değnekler arkadaşlar ateş elementini temsil eder. Ateş elementi ise başlatmaktır. Bir şeyleri artık öncülük etmektir. Ve değnek ikilisi, değnek şövalyesiyle beraber beklemekten hareket enerjisine geçeceksiniz. Yani pasif bir enerjiden hareketli bir enerjiye geçeceksiniz. Özellikle de hedeflerinizi netleştirmek için, hedeflerinizi tamamlamak için. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Şu kartı almak istedim. Tılsım dörtlüsü, değnek üçlüsü, evet değnek beşlisi, değnek kralı, kupa altılısı, kupa ası, kupa ikilisi ve değnek prens. Tılsım üçlüsü ve tılsım ikilisi. Son bir kart daha çekelim. Aziz kartı sizi temsil ediyor. Boğa burcunu temsil ediyor. Şimdi sevgili boğalar, son beş gün ya da beş hafta içerisinde partnerinizle ya da eşinizle kavga etmiş, tartışmış, münakaşa yaşamış olabilirsiniz. Şu anda da aranızda kopuk bir iletişim olabilir. Beklediğiniz bir özür adımı var. Kişi her ne kadar özlüyor olsanız da, adım atmasını istiyor olsanız da değnek kralı ile beraber bir inat enerjisi çalıştırıyorsunuz. Yani o gelsin, o özür dilesin, o hatalı dediğiniz bir enerji içerisindesiniz ki beklediğiniz adım geliyor. Biraz adım gecikmiş olabilir. Beklediğinizden de biraz gecikmiş olabilir. Bu yüzden bir şeylerin tamamen bitmesinden korkuyor olabilirsiniz. Ama kupa ikilisi ve kupası bize şunu söyler. Beklediğiniz kişiden alacağınız bir adım var. Yapacağınız karşılıklı bir konuşma var. Özellikle de bir türlü fikir birliğine gidemediniz. Kafa karışıklığı yaşadınız, fikir ayrılığı yaşadınız. Durum ya da durumlarla ilgili böyle bir denge sağlama durumu da yaşayacaksınız. Ve kupa altılısıyla beraber kişiden alacağınız da bir hediye var.
Tılsım ikilisi, tılsım üçlüsü ve aziz kartı. Şimdi özellikle de Mayıs ayından bu yana bir eğitim alıyor olabilirsiniz. Bir sınav için hazırlanıyor olabilirsiniz. Ee, üzerinde çalıştığınız bir proje, bir iş olabilir arkadaşlar. Kendi işinizde olabilir bu. Bununla ilgili artık bir öncelik belirleme zamanınız geldi diyor kartlarımız. Yani onu mu yapsam, bunu mu yapsam, şuna mı öncelik versem, şunun için mi hareket etsem gibi kafa karışıklığı yaratacak durum ya da durumlarla ilgili artık böyle bir düzen sağlama zamanı diyor kartlarımız ki Aziz kartı, tılsım ikilisi ikisi de toprak elementidir. Bir şeyler artık netleşecek, bir şeyler artık sağlamlaşacak. Şimdi değnekler bizim istek ve arzularımızı temsil eder. Değnek kralı ise istek ve arzularımızı gerçekleştireceğimizin müjdesini verir. Burada bir niyetinizle ilgili büyük bir sevinç yaşayacağınız, büyük bir müjde yaşayacağınız bir gelişme enerjisi var. Özellikle de üzerinde çalıştığınız durumla ilgili çok güzel bir enerji var arkadaşlar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Tılsım Prensi, Tılsım Kralı, Kılıç Sekizlisi, Kupa Kraliçesi, Kılıç Onlusu ve Kılıç Şövalyesi. Şimdi aile içerisinden bir kişiye karşı yaşadığınız bir öfke, bir kızgınlık var. Özellikle de bir niyetinizle ilgili önünüzde engel teşkil ediyor ya da ediyor olabilirler. Yani kişi ya da kişiler olabilir arkadaşlar. Şimdi burada kılıç sekizlisi biraz kurban psikolojisini de temsil eder. Hani kurban psikolojisine girmek yerine, sürekli bir suçlu aramak yerine, sürekli birilerine öfke duymak yerine ya da birisine öfke duymak yerine sorumluluğunuzu alıp niyetiniz için harekete geçmelisiniz diyor. Yani şartlar, koşullar ne olursa olsun sizin için bir bahane oluşturmamalı. Kurban psikolojisinden çıkıp hareket enerjisine girmelisiniz. Aynı zamanda burada aile içerisinden bir kişiyle de iletişimi tamamen koparabilirsiniz kılıç onlusuyla beraber. Çünkü burada öfkeli olduğunuz, kızgın olduğunuz ve sizin önünüzde engel oluşturmak isteyen kişi ya da kişiler enerjisi çıktı. Bu yüzden de hem bir hayal kırıklığıyla beraber bir de iletişim kopukluğu yaşayacağınız veya iletişimi koparacağınız bir enerji var. Kupa kraliçesiyle beraber duygusal tarafınız daha ağır basabilir. Bu süreçte duygusal dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Yine her zamanki gibi siz bir toprak elementisiniz, mantık insanısınız. Kolay kolay yaş tahtaya ayak basmazsınız. Ve kartlarımız bu süreçte de duygular ve mantık arasında o denge kurabilmeniz gerektiğini söylüyor.
Bir de sevgili boğalar, yani biraz konfor alanınızdan çıkmanız gerekiyor. Değişime açık olmanız gerekiyor. Evet, fırsat ya da fırsatlarınız var ama siz biraz kapalı enerjilerdesiniz. Bakın şöyle bir enerji var burada. Kartlar öngörüsünde ve anın enerjisinde. Niyetiniz, istekleriniz var, hedefleriniz var. Ama sürekli böyle niyet ve istekleriniz için harekete geçme anında yaşadığınız bazı aksilikler, bazı şartlar, bazı koşullar sizin böyle bir kurban psikolojisine girerek pasif bir enerjide kalmanıza sebep oluyor olabilir. Şimdi kılıç sekizlisi biraz da bilinçaltını temsil eder. Yani burada konfor alanınızdan çıkamamak, değişim için risk alamamak enerjilerinde de olabilirsiniz ki siz bir boğa burcusunuz. Yani kolay kolay değişime açık değilsiniz arkadaşlar. Risk almazsınız ama güç kartı diyor ki kendi gücünüze, kendi potansiyellerinize inanmalısınız. Önünüz açık, güçleneceğiniz bir süreç var sevgili boğalar. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.